Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte P T T uets üzerinden nasıl cevap verilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte e, burada e, tabii ki cevap verebileceksiniz. E, uets'te alınacak K E P sistemi üzerinden e, burada işte posta yolu ile yazı olarak cevaplanabilecektir ya e, K E P adresi sayesinde bunları cevap verebilecek ya da işte e, posta ile bunları e, kendiniz herhangi bir şekilde cevap yazabileceksiniz. E, uets üzerinden gelen elektronik tebligat yazıları e, burada işte e, elektronik yazışma paketi formatında olacaktır. Yani sizlerin burada cevap verme kısmı e, K E P sistemi olacağını söyleyebiliriz. Bunu tabii elektronik ortamda yapacaksınız. Normal posta üzerinden de yine e, uets'teki herhangi bir e, ne diyelim evrağa cevap yazabileceksiniz. Önemli olan ekrana bahsettiğimiz adımları takip etmektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.